yirmi dördüncü hafta sonunda bütün e, şu anda ligin birinci, ikinci ve üçüncü sırasındaki takımlar kırk sekiz puanla sahip. Galatasaray'da şu anda lider durumda. Bu konuyla ilgili söylemek istedikleriniz var mı başkanım?
Arkadaşlar önümüzde çok daha maçlar var. İkinci devre daha yeni başladı. Futbolcular çok yorgun düşüyorlar. Bunun örneği dün akşam oynadığımız kupa maçında gördünüz. Sakatlıklar olacak. Daha uzun bir maraton. Geniş kadrosu olan ipi göğüsleyecek. Bu ipi göğüsleyeceğinde göğüslerinde Galatasaray olmasını diliyorum. İyi hazırlanıyoruz, iyi çalışıyoruz, iyi mücadele ediyoruz, iyi oynuyoruz. Dünkü maçta da gördünüz yine yüzde yetmiş civarında e, top Galatasaray'daydı. Ama idmanda bu kadar çalışsan üç tane e, doksan dakikada herkes direğe top atsın desen e, üç tane top direğe nişanlayamazsınız. Dün akşam üç tane top direğe nişanlandı. E, dün akşam bir şanssız bir e, maç yaşadık. Ama onu geriye bıraktık. Biz önümüze bakıyoruz. İnşallah Kasımpaşa maçıyla beraber tekrar galibiyetlerimize devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz e, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir zaman bir arada buluşmak ümidiyle ayağınıza sağlık diyorum. Sağ olasınız, var olasınız.
Taraftara bir mesajınız var mı başkanım?
Ha, onu söylemek istiyorum. Ee, teşekkür ediyorum Sezgin. Bazı da böyle güzel sorular da sor. Ben Galatasaray taraftarlarımızı e, kampanyamıza davet ediyorum. Galatasaray'daki bu bağış kampanyasına Galatasaray taraftarlarının çok duyarlı olmalarını istiyorum. Kendilerine buradan sesleniyorum. Bize yardım etsinler, bağış yapsınlar. Galatasaray için, Galatasaray'ın geleceği için, hepimiz için. Çünkü otuz üç milyon euro hasılat kaybımız var. Burada herkes elini, kellesini taşın altına koyması lazım. Galatasaray'ımız için, geleceğimiz için. Ben bu arada Oytun Bey'e de e, şeylerle ilgili, limitlerle ilgili bir şeyler sormanızı istiyorum.
Galatasaray'ın UEFA ile bir sözleşmesi vardı, anlaşması vardı. O konuyla ilgili bir açıklama yapabilir misiniz? Bu sezon sonu bitiyor mu?
Tabii ki. Herkese merhaba öncelikle. UEFA anlaşmamızı bildiğiniz üzere harfiyen uyarak iki bin on sekiz yılından beri devam ediyoruz, sürdürüyoruz. Diyalogumuz oldukça iyi bir durumda. Anlaşmamızın son senesine de geldik. Ee, İnşallah hayırlısıyla sağlıklı neticeler çıkararak bu anlaşmanın gerekliliğini yerine getirip bunu tamamlamış olacağız. Hem U E F A'nın hem federasyonumuzun hem de bankaların koyduğu tüm kurallara, tüm limitlere, tüm sistemlere riayet ederek Faaliyetlerimizi sürdürmeye, bir yandan da taraftarlarımızın, camiamızın beklentilerini karşılamaya çalışıyoruz. Ee, Abdurrahim Başkanımızın dediği gibi zor bir dönem. Ee, gişe hasılatında ciddi bir kaybımız var. Mağaza cirolarımızda belirli bir kaybımız var. Mağazalarımız belli saatlerde, belli sınırlamalarla çalışıyor. Hafta sonu çalışamıyor. Öte taraftan biliyorsunuz UEFA bile bize öde yaptığı ödemede belirli bir Covid kesintisine gitti. T F F yayıncı kuruluşla yaptığı tekrar yeni bir anlaşmada bir miktar kesintiye gitti. E, dolayısıyla bunun içerisinde biz halen rekabetçi bir takımı sürdürmeye çalışıyoruz. Ve bunun için de Abdurrahim Başkanımızın ifade ettiği gibi en büyük gücümüz taraftarımız. Bu sene bunu gişeden elde edemiyoruz. Bağış kampanyamıza ne kadar katılırsanız biz o kadar memnun oluruz.
Yine limitleri konuşmuşken bir de e, çok son zamanlarda şu konuşuluyor. Limitleri aşan kulüpler çok konuşuluyor. Siz de e, bu e, ortamdasınız, bu camiadasınız. Bunun takibini yaptınız mı? Ya da bununla ilgili herhangi bir girişimde bulundunuz mu?
Öncelikle biz kulüp olarak hani takım harcama limiti sisteminin başından beri destekçisi olduk. E, Türk futbolunun finansal olarak rehabilite edilmesi, düzeltilmesinin elzem olduğunu düşünüyoruz. Bu da çok önemli bir mihenk taşıdır. E, ben şahsen de defalarca federasyona gidip o yönetmelikte neyi nasıl daha iyi yapabiliriz diye uğraştım. Mustafa Cengiz Başkanımız bu konuda gerçekten çok hassas, çok duyarlı. Biz kendimize bakıyoruz. Kendimiz limitler dahilinde hareket ediyoruz. Her zaman da bu sistemin destekçisi olacağız. Diğer kulüplerin de böyle ilerlediğini ümit ediyoruz. Öyle düşünüyoruz. Dolayısıyla daha ötesini söylemek bize düşmez diye düşünüyorum.
Oytun Bey, şunu sormak istiyorum. Bağış kampanyasına U E F A'nın bakışı nasıl? Yani belli bir kural, kota var mı onu gelir olarak gösterebilmeniz adına?
Şöyle, e, şimdi U E F A'nın tabii birincil baktığı yer Sportif A Ş'miz. Bizim futbol faaliyetlerini sürdürdüğümüz e, tüzel kişiliğimiz. Ancak bağış kampanyamız dernekten. Sportif A Ş'nin hakim hissedarı derneğimizin üzerinde gidiyor. Dolayısıyla birebir bir gelir e, şeyi yok. Ancak U E F A'da kulüplerin, bu sadece Galatasaray'a has değil, tüm büyük kulüpler çok zor durumda. U E F A'da bunun farkında. Özellikle dernek statüsünde olan, e, dolayısıyla tek bir hakim hissedarı olmayan kulüpler daha da zorlanıyor. E, örneğin Barcelona, örneğin Galatasaray, örneğin Real Madrid. Takdir edersiniz, örneğin Real Madrid hiç transfer yapmıyor neredeyse. E, ve U E F A da bunun farkında olduğu için bizler zaten kendilerine üç ayda bir bilgilendirme veriyoruz. Bunun bilgilendirmesini de verdik. Onlar da durumun bu olduğunu ve çarelerin de sınırlı olduğunu biliyorlar. Ama bizim en büyük gücümüz taraftarımız. Bu senede bunun vesilesi aslında bu bağış kampanyası.
Teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim.